Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ebelemece oynuyoruz. Ben Ayaz, eski arkadaşım da burada. Arkadaşlar bir süredir Ayaz yoktu çünkü Ayaz'la kavgalıydık. Ayaz'la bir süredir
Hayatının aşkını bulduğun anda onunla ne yapacağına da karar vermelisin.
<laughs> kavgalıydık yani. Şöyle. Sağ. Arkadaşlar yani bir süredir kavgalıydık.
En iyi arkadaşım evleniyor.
Şimdi barıştık.
Sinema Komedi ikide.
Kaç aydır videolarda yoktum. Evet.
I want to fight mixed martial arts. This is crazy. Do you even know how to do this? No, I do not. Uh, should we call somebody?
Evet, hadi başladı. Arkadaşlar avantaj vereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar ben oyunu çok iyi bildiğim için yani avantaj veriyorum. Kanka <laughs> Ayaz beni yakalama inkar. Ay. Arkadaşlar ben onu yakalıyorum şu an. O beni yakalayacak sonra. Arkadaşlar şu an benim ben telefon yerde olduğu için öyle oluyor.
Sorumsuz, tembel, çocuk.
Kanka çok çok kolay. Arkadaşlar yakalamam çok kolay olacak.
Gitti bir de evlat edindi.
Selam aleyküm. <laughs> Aleyküm selam. Arkadaşlar şöyle. Aa, koştum. Koştum, vurdum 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 vurdum. Arkadaşlar çok yakınlaştım.
Olur olur ama biraz komik olur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Vurdum vurdum. Arkadaşlar vurdum. Arkadaşlar vurdum.
Sinema Komedi ikide.
Arkadaşlar. Vurdum. Vurdum. Arkadaşlar vurdum. Kayıtta. Vurdum. Arkadaşlar. Saymıyor derse vurdum arkadaşlar. Vurdum. Vurdum. Arkadaşlar. Vurdum. Ağlama oyna. Kanka vurdum yani. Kanka vurdum yani. Kayıtta görürsün yani kanka.
Ülkemizde Romanın ön yargı olarak çevrilen Pride and Prejudice birçok okurun altında Austen bin yedi yüz doksan altı bin yedi yüz doksan yedi yılları arasında First Impressions adıyla romanın ilk halini yazıp tamamlar.
Vurdum. Arkadaşlar bu şimdi mızıkçılık yapar arkadaş. Kanki mızıkçılık yapma. Diyorum.
Ancak yayın evlerinden ret aldıktan sonra düzeltmeler yapar ve roman bin sekiz yüz on üç yılında Pride and Prejudice adıyla yayınlanır.
Vurdum. Ne?
Sadece bin beş yüz adet basılan kitap ilk cilt halinde okura sunulur. İngiliz edebiyatının en önemli eserlerinden biri olarak kabul edilen dünyaca ünlü roman bugüne kadar birçok kez sinemaya, tiyatroya ve televizyona uyarlandı.
Arkadaşlar bak.
Bu uyarlamalardan biri de iki bin beş yapımı ve romanla aynı çekilen True Life isimli film.
Mızıkçı. Arkadaşlar mızıkçılık yapıyor ama. Son, son anda
Yapımın başrollerini Keira Knightley ve Matthew Macfadyen paylaşıyor. Kitabın büyüleyici atmosferini oldukça güçlü bir şekilde sinemaya aktaran filmde, romanda da olduğu gibi George dönemi İngiltere'sinde yaşadığı evlilik, aşk ve ahlaki değerleri sorguladığı anlara tanık oluyoruz.
Arkadaşlar vurdum. Tamam, saymıyor. Saymıyorsan sayma. Tamam, yakalarım. A- arkadaşlar ama ben ben çok şeyim ya. Şu an arkadaşlar telefon yerde arkadaşlar. O yüzden şey oluyor.
Film dönem eleştirisinden kaçınıp olayı bir aşk hikayesine dönüştürse de birçok açıdan Jane Austen'ın en iyi uyarlamalarından biri olduğu kabul ediliyor.
Arkadaşlar vuracağım. Ama
Kitaba sadık kalması ve her Austen hayranının hayallerini kurcalayan Bay Darcy karakterinin Matthew Macfadyen'la yerleştirilmesi filmin dönem sineması açısından başarılı bir yere sahip olmasının nedenlerinden biriydi.
arkadaşlar bir saniye. Dön artık. Arkadaşlar dönmüyor arabam. Aa, vurdum. Vurdum, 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 vurdum.
Kitapta bazı karakterlere yer verilmemiş olmasının hikayeyi küçülterek drama etkisini azalttığı görülüyor.
Arkadaşlar vurdum. Arkadaşlar vurdum. Kanka.
Örneğin kitapta olan mister and missus Pound, mister and missus Phillips, Lady ve Maria Lucas gibi karakterler filmde yer almıyor.
Arabam. Arkadaşlar mızıkçılık yapıyor biliyorum.
Joe Wright'ın yaptığı en büyük değişikliklerden biri zaman dilimini bin sekiz yüz on üç bin sekiz yüz doksan bire çekmek oldu.
Öyle olsun. Arkadaşlar oha, orada bir yer gördüm arkadaşlar.
Wright'ın kararı muhtemelen Fransız devriminin İngiltere'de yarattığı farklılıkları vurgulamak ve devrimin İngiliz aristokrasisi içinde nasıl bir korku atmosferi yarattığını incelemek için aldı.
Yemin ediyorum orada bir yer gördüm arkadaşlar. Orada kapı vardı. Arkadaşlar belki hileci yapmış olabilir ama sanmıyorum yani. Hileci yani oraya niye yapsın?
Aşk ve Gurur kitabı ile film arasındaki farklara baktığımızda Jane Austen'ın canlandırdığı Elizabeth Bennet orijinal romanındakinden çok daha ateşli ve Jane Hanım Elizabeth'i ailesine karşı rahatça karşı çıkarken, hatta bir noktada onlara bağırırken, Austen Elizabeth'i dik başlı, olgunlaşmamış bir karakter olarak karşımıza çıkıyor.
Arkadaşlar vurduk. Vurduk. Abi biliyordum böyle olacağını. Ama yeter arkadaşlar. Araba sürekli vuruyor. Arabam brum brum. Arkadaşlar şimdi ben onu buradan pusuya düşüreceğim. Bekleyin arkadaşlar.
Austen romanında Bennet ailesinin etrafı beraber gitmemiş olabilir.
Kanka <laughs> kaçıyorsun yani, boşuna kaçıyorsun.
Ancak yine de toprak sahibi soylular şeklinde içinde sıfırlar ve bir miktar zengin, başarı sahiptirler.
Arkadaşlar ne almış o? Yeni araba almış. Kanka gel buraya artık.
Filmdeki Bennet ailesi kısmen Joe Wright'ın aile evini daha kırsal bir ortama yerleştirerek dönemin resmi baskısından uzaklaşması nedeniyle romandaki tasvirlerden çok daha fakir olarak anlatılmış.
Arkadaşlar yakalıyorum ama saymıyor bak. Kanka <laughs> boşuna kaçıyorsun. Vurdum bak. Sanki kendisi vurdu.
Bennet kardeşler birbirlerine tam olarak uymayan yıpranmış elbiseler giyer ve aile evi açıkça kibarlık
Arkadaşlar şöyle. Hayır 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 hayır. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Şuradan basacağım arkadaşlar mecburen.
Ayrıca Wright, Bay ve Bayan Bennet'ın karakterizasyonunu değiştirerek onları daha sempatik hale getirmiş, Bay Bennet'ı sevgi dolu ve özenli bir babaya dönüştürmüş ve Bayan Bennet'ın entrikalarını küçümsemek yerine anlayışla sunmuştur.
Arkadaşlar şu an tek kolumla oynuyorum. Tek parmağımla oynuyorum. Sadece tek parmağım ve tek kolum. Hayır hayır. Arkadaşlar hayır. Boşuna şey yaptım.
Bennet ailesi kaotik olabilir ama filmde birbirlerine çok bağlılar.
Arkadaşlar saymıyorum ama ya.
Bununla birlikte Jane Austen aileyi işlevsiz ve mutsuz Olarak sunar. Joe Wright'ın uyarlamasında Bennet ailesinin maddi zorluklarıyla kız kardeşler ve ebeveynleri arasındaki yakınlık ve seyirci arasındaki onları birçok daha ilişkilendirebilir kıldı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Saymıyorum ya. Abi ben kaç kere vurdum. Saymadı. Şimdi yine vursam saymaz.
İlk yönetmenlik deneyimini giren Joe Wright, filmi çekene kadar kitabı okumadığını ve bin dokuz yüz doksan beş yapımı mini diziyi izlemediğini söyledi.
Arkadaşlar yemin ediyorum. Dalga geçiyor şu an net. Vurdu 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 arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben saymıyorum. Ama bak arkadaşlar şuradan gelecek. Bir saniye.
iki bin yirmi altı yılı yoklama işlemlerine ilişkin duyuru.
Arkadaşlar şuradan geleceğini biliyorum.
bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde askerlik çağına girecek iki bin yedi doğumlu ve bunlarla işleme tabi daha yaşlı doğumlu yükümlülerin yoklama işlemleri bir Ocak iki bin yirmi altı ile otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihleri arasında yapılacaktır.
Bir saniye. Arkadaşlar. Bak kaşınıyorum. Ben kaşınıyorum. Hareket yapacağım diye. Kaşınıyorum.
yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu gereğince yoklama işlemine tabi tutulacak yükümlüler hakkında uygulanacak faaliyetlere ve yapılacak işlemlere ait ayrıntılı bilgiye S S B nokta gov nokta T R Taksim Asker Alma internet adresinden T R işlem ulaşılabilecektir.
Şuradan vurmam gerek. Arkadaşlar ben böyle işi. Arkadaşlar arabam buraya takıldı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tek elimle oynuyorum. Ama adalet istiyorum arkadaşlar. Adalet. Vurdum ama vurmamış olarak sayıyorlar. Ben istemiyorum arkadaşlar.
Yoklamaya tabi yükümlülerden yoklama işlemlerini otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihine kadar tamamlamayanlar hakkında yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi gereğince cezai müeyyide uygulanacaktır.
Ben böyle bir şey istemiyorum. Abi ama ben böyle işe şimdi tüküreceğim. Arkadaşlar arabam dönmüyor. Dönmüyor.
yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun yirmi yedinci maddesi gereğince bu duyuru yükümlülere tebliğ mahiyetindedir.
Arkadaşlar benim suçum değildir. Arabanın suçu. Kanka ama yeter.
Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Milli Savunma Bakanlığı Asker Alma Genel Müdürlüğü.
Kanka ama yeter gerçekten. Arkadaşlar ben hile yapmadan oynuyorum. Arkadaşım hile yapıyor ama. O her şeyi diyor ki arkadaşlar. Yok vurmadın, yok vurmadın. Arkadaşlar ben burada kaldım. Saymıyorum yani arkadaşlar. Ben böyle işe gerçekten tüküreyim. Ben kaç kere vurdum. Tek kolumla oynuyorum çünkü şarjım çok az arkadaşlar. Şarjım çok az. Mecburen böyle oynuyorum yerde. Yani arkadaşlar boş boşuna beni ezik saymayın. Proyum ama elimde değil telefon. Şu an yerde. Yerde nasıl yapayım yani arkadaşlar? Ne istiyorsunuz?
Futbolun heyecanı.
Şöyle fırlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o orada şey yapacak.
Zorlu sancıları.
Saymıyorum artık abi. Saymıyorum ya.
Vous ne connaissez pas encore. Ça va progresser.
Je veux faire nous lâcher, on a commencé ensemble, faut qu'on finisse ensemble. Oh, on a
Hayat dolu, eğlenceli, duygusal bir komedi.
Arkadaşlar.
Ouais, je suis hyper fière et puis on va dire un espagnol.
Sahanın Kraliçeleri, Sinema Komedi ikide.
Sevmiyorum yani arkadaşlar. Böyle şey.
Romantik komedi denince akla ilk bu film gelir. Bir günlük hafızası olan bir kadını her gün yeniden kendine aşık etmek insanüstü bir çaba gerektirir.
Arkadaşlar ben tek parmağımla oynuyorum.
Adam Sandler ve Drew Barrymore'dan bir romantik komedi klasiği.
Kamerayı bile döndüremiyorum yani. Kanka yani bu videoyu izliyorsan hile.
elli İlk Öpücük, Sinema Komedi ikide.
Hile kanka. Ben tek parmağımla oynuyorum.
Şu anda yanımda onlarca sivil var.
Yani
Burada bir kaos yaşanıyor. Lütfen yardım edin.
Torunum oradaydı. Telefonu kesildi. Gören varsa.
Gördüklerinizin hiçbiri gerçek değildi. Ama gerçekmiş gibi hissettirdi. Yapay zeka ile üretilen içerikler gerçekmiş gibi görünebilir. Gördüğünüz her şeye inanmayın.
arkadaşlar şuradan al.
Gerçeği ayırt et. Gözlerine değil, aklına güven. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu.
Arkadaşlar yani bunun imkanı yok. O da yukarıya çıkıyor bende. Arkadaşlar şu an ben on düştü. Aha oradan düşecek. Aa düzeldi. Benimki sürekli düzeliyor. Sadece bir kere oldu. Kalk. Ne yapayım?
Aşkın özünde yatan şey zarafetsizlik değil midir?
Bu teklif incelenmenin katmasını azaltacak gibi görünüyor.
Jane Austen.
Polisin operasyonu sonrasında otoyol iki yönlü olarak trafiğe kapatıldı.
Hala ortak bir karar alınamadı.
Güney yönüne doğru giden araçlar uzun kuyruklar oluşturmak zorunda kaldı.
Gelişmeleri takip ediyoruz.
Bu benim tedavimin bir parçası. Yolun hala kapalı olduğu ve yeni bir açıklamaya kadar açılmayacağı bilgisi elimize ulaştı.
<laughs> Arkadaşlar ben nereyim? <laughs> Ama yeter.
Gelişmelerle tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Roblox ama yeter Roblox. Arkadaşlar şu an ben kamerayı bile döndüremiyorum. Yani ben böyle işe adalet. Yani arkadaşlar. Koşak koşalım.
Gel şuraya. Arkadaşlar yakalıyorum. Vuruyorum ama saymıyor. İlk başta vurdum.
Milyoner başlıyor sevgili seyirciler.
Bakın arkadaşlar orada yine kapı vardı. Şöyle hemen koşak.
Deyime göre
Arkadaşlar şimdi oyun bir şey oldu. Hemencik bir şey oldu.
Altın kurallarının son beş bin lira
Arkadaşlar saymıyorum yani ben bu maçı.
Yazdığı şarkı söyleyen
Son saniye vursam ne güzel olur. İşte yerini göremiyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Ben böyle işi saymıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Ben bunu saymıyorum. Hile. Ancak hilelik. Ben saymıyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.